Dayı elim mükemmel.
Tamam, şimdi sana koyacağım. Sana koyacağım. Çok fena koyacağım. Ah, 2.
Ya mavi niye koydun eşek götü?
<laughs> Ben de yok lan. Ah, artı 4.
Eline ne diyeyim mi? İki tane artı dört geldi lan bana.
Tamam.
İyi çektirdin ha bana. Şaka yapıyorum be.
Çektirdim mi?
Artı iki atarsan ben de sana atarım, sana çeviririm. Hadi bakayım çek lan. Ha ha ha. Ha ha ha.
9.
Hadi bakayım yenil bak. Eyvallah, kırmızı yaptın. Hmm.
Bra.
<gasps>
Fuck you.
Bunu biliyorum değil mi? <laughs>
Hiç özlemediğim eski bir dost gibi. Senin gibi.
Shit.
<laughs> Neyse tamam.
Dım dım dı dım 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 dı dım dım dım.
Oynama lan. Push. Şimdi bir tane daha <laughs> çekeceğim.
Atılmıyor. Hiçbir kartım atılmıyor. <clears throat> Hepsi sarışın.
Oh, teşekkür ederim, bende yok. Aa, 2. Teşekkür ederim orospu evladı. Şimdi çekebiliriz.
Dü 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 dü. Eyvallah ya, her attığın yararlı oluyor derken.
<laughs> Kanka.
Hı hı. 100 level mafya boss olur yani böyle cringe mobil app. Atma lan.
Fuck you. 8.
Omewa no şimdi nani. Tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp.
Bra. Yeşil yok lan.
Shut up bitch. Uno. Tıp tıp tırıp tıp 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 tıp.
Uno şikayeti nasıl yapılıyor ya? Demedi bu piç.
Lan. Hadi oğlum. Lan. Tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp tırıp tıp tıp.
İki kart çek lan pushed. Oynama lan pushed. 5 lan pushed. Al lan 1.
Atamayacaksın. <laughs>
6.
Sal da bir oynama artık.
Ağzına sıçayım.
Sal. Heh.
Hadi.
Oğlum niye tüm kartlarım sıfır lan?
Sen bana iyi bir şey info verdiğin için sağ ol. Teşekkürler. Çektiğim iki kart da maviydi.
I have two number nine, number nine large, extra win and a large soda.
Thank you. Oynama lan push. Neyse.
Fazla boş yaptın çocuk adam.
Ya o 7 değil mi ya? Ben 7 diye gördüm. Hayallerim vardı. Ama insanlar bana izin vermedi.
Hayal. Çünkü malsın.
Malsın mı? Senin ağzına sıçayım.
Bunun gibi dım dım dırım dım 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 dım.
Oynama lan push. Oynama lan. Oynama lan push.
Dım dım dırım dım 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 dım. Bittin oğlum sen. Dırı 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 te te te.
Oynama lan push.
De. Dırı re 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 re. Dırı re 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 re.
Fuck my life.
De.
Haha.
Dırı re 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 re. Ya haksızlık ya.
Botlar daha zor. Botlar daha zor. Easy kolaydı. Hadi bakalım.
Bittin oğlum sen. Çok sinirlendim. Masayı fırlatma alacağım. Her kazandığın zaman masayı fırlatıp kaybedeceksin.
<laughs> Masayı fırlatıp mı?
Öyle böyle Game Pass var. Masayı fırlatıyorsun, herkes kaybediyor. Ha, öyle bir şey yapayım mı sence?
Hadi yap lan. Push. Masayı fırlatınca masa kırılmasın.
Düşünsene fırlatıyorum böyle.
Tamam hadi.
In my hole. Ama bekle.
Koyacağım sana.
<clears throat> Yarın veya bugün alacağım onu. Tamam mı? Sonra böyle aa, aa, yapma abi gözünü seveyim diye kalacaksın.
<laughs> Abi atıp durma şimdi. Komşular duyacak. Habire üzerime atıyorsun.
Aa, adam aşk oldu lan. Hadi şunu da çek.
Tamam.
<chuckles>
31'de çekeyim mi?
<laughs>
<laughs> Ne kadar komik. Mizah şov. Kart çek lan puşt. Ya öf, onu niye attın şimdi?
Sakın kart atma, kart atma, kart atma, kart atma, kart.
Rengi değiştir. Atmadım.
Sen şerefsiz.
Aşağılık göt.
Yaşlı adama nasıl böyle bir terbiyesizlik yaparsın?
<laughs> Yaşlı mafya. Uzun süredir mafya işiyle uğraşıyorsundur.
Allah aşkına.
The old mafya. Kardeşim Nevler geldi her şeyi bozdu ya.
Aa, öldüm, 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 öldü, öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, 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 düm, öldüm.
Mavilen top.
Kazandım. Dım dım dırım dım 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 dım.
Oynama lan puşt.
No!
<laughs> Oynayacak kart yok bende.
Orada blokeyi atmasaydım var ya kazanıyordum he.
Tamam, teşekkür ederim.
Vay şerefsiz. Kaç tane kart çekiyorsun?
Ama aslında rengi değiştirebilirdim.
Sen de oğlum niye kart çekiyorsun hayvanat gibi? Oynasana birader.
Sen oyna lan puşt.
Sus lan. Sus lan. Kart çek lan.
<laughs>
<laughs>
Bu ne bırak. Kart çek lan.
Düşünsene Uno kartı çeviriyorum sen çekiyorsun.
Oynama lan. Tamam.
I got home to my head, my walk. TikToker mı lan bu ne oğlum? Adam TikToker çıktı anasını. <laughs> Tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp.
Puşt oldu puşt.
Tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp. Abi Allah aşkına bir şey at.
Ah 4.
Heh, tıp tıp tırıp tıp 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 tırıp tıp tıp. Sus lan. Sus lan.
Peki abi.
Şu an Obedi Kal böyle çok tipsiz bakıyor ya, çok komik ya. Hop bakayım.
Sen bana tipsiz mi dedin?
Never gonna give. Give.
Ertuğrul.
Ay işte kazandım böyle. Hop bakayım. Ha ha ha. Ne oldu lan? Ne yapacaksın lan?
Oyun bozuk.
Kuş gibi kaldın.
Ya oyun bozuk ya.
<laughs>
Oyun bozuk oyun. Yoksa ben kazanırdım. Şu anda kayıttayım.
Belli lan.
Herkes gördü, hile yaptı.
Ha?
Hile yapmadım gençler. Hı?
<clears throat> Ben açıyorum, benimkine gir tamam.
Hile. Sana mı gireyim tamam. Gireriz yani.
Çok manyak bir modu açtım he. Herkese artı 4 veriyorum. Hepsi, tüm kartların artı 4. Yok lan.
Artı 4 ne? What the fuck?
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka kazanırız bence. <laughs> Çok iyi bir başlangıç.
<laughs>
Adam elindeki kartların yarısını boşalttı bana. <laughs> Kanka bu ne ya?
23 kartı var adamın.
Kanka ben halüsinasyon mu görüyorum yoksa elinde az mı kart var?
<laughs> Adam o kadar karttan oynayamıyor ya, yazık kafasına.
Mavi yokmuş tam, ananı sikeyim.
<laughs> Ah. <laughs>
Kanka o kadar çok kartım var ki istediğim rengi yapabiliyorum.
What? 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 Yeter. Aa, yok dedem. Sen bunun bedelini ödeyeceksin derim.
Tamam tamam.
Vatan haini.
Neyse tamam tamam.
Vatan haini ödeyeceksin bedelini bunların. Ödeyeceksin lan.
Ya bu ne amına koyayım? Adam 3 kartından 9'u durdurma.
Lan. Bende öyle bir kart yok.
Lan.
Dermişim. Sonra da böyle atıyormuşum.
Kanka bende her renkten kart var amına koyayım. Aa, artık yokmuş tam.
Ha?
Ben geri zekalı mıyım? Kanka. Gidip de yanlış rengi seçtim.
Ha? Enayi malı.
Ya,
Niye ikide bir bloke et geliyor lan?
oyun sana çalışıyor işte. Böyle bir noob'u gördü. Eskiden noob'tu arkada yazan yazılar. Tabi ben gelince hemen değişti böyle hop hop dur dedi.
<laughs>
Burada pro var <laughs> hissedebiliyorum. Kanka bir çeksene ya.
Duyuyor mu? Lan hayır. Yapma böyle bir şey. Vatan haini. Ay, hayır. Olamaz o. Böyle bir şey olamaz o.
<laughs> Olamaz. <laughs>
Ben İtalyano. Sen sus lan o. Allah şunu o. İnşallah mavi yoktur o. Attım şunu ro ro. Şunu da attım. Düm dürüdüm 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 dürüdüm. Dude. Tiki tiki tiki.
Ya hiçbir ibni olduğunu söyleyen oldu mu? Yalnız kartlarım çok iyi. İlk olarak bir fuck you. Daha sonradan bir tane daha fuck you.
No.
Neyse. Çok siktim. Lanet olsun adamım.
It's my Christmas morning.
Ya sikeceğim rengi değiştirme. Adam dakika başı renk değiştiriyor.
<laughs>
Klostrofobi geçireceğim. Ne alaka ben de bilmiyorum. Sorgu yapma.
Lan nasıl kart çektim?
Kanka artık öyle işte ben çektirtiyorum. Hayır çekmek istemiyorum. <laughs> Çekeceksin. Ya abi nasıl? Oyun bozuk yemin ederim. Oyun bozuk. Vallahi bak. Yoksa ben kazanırdım.
<laughs> Başka bir modu atıyorum şimdi.
<laughs> Görüyorsunuz hile.
<laughs>